Ufka Yolculuk sekiz, İlkokul, Ortaokul, Lise kategorileriyle ilgili hazırladığım on sekizinci denememizin cevap anahtarlarını veriyorum. Evet, ilk olarak ilkokul kategorimizin on sekizinci denememizin cevap anahtarı. Evet, buradan cevaplarınızı kontrol edebilirsiniz. İkinci olarak ortaokul kategorimizin on sekizinci denememizin cevap anahtarı da burada. Ve son olarak lise kategorimizin on sekizinci denememizin cevap anahtarı. Buradan cevaplarınızı kontrol edebilirsiniz. Her hafta deneme yayınlamaya çalışıyorum. Bunları takip ederseniz iyi olur. Evet, burada on sekizinci denememizin de cevap anahtarlarını verdim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız da sevinirim. İyi çalışmalar.